Sinan için çok üzgünüm Yiğit. Böyle olmasını hiç istemezdim.
İnan ben de üzgünüm, ben de istemezdim. Hatta ben ona git demedim. Gitmesi için de bir şey söylemedim. O benim için küçük, haşarı bir kardeşti. Sadece tuhaf davranmaya başladı.
Yaşadıklarımız ne kadar çok insana zarar veriyor. Biz birbirimize, etrafımıza neler yapıyoruz böyle? Hava da çok kötü. Kaç saatte varacağız ki? Yiğit ne oluyor?
Allah kahretsin. Allah kahretsin, bu imkansız, bu imkansız.
Ne? Ne oldu şimdi?
Immobilizer.
O, o ne demek?
Arabanın beyni elektrik kesti demek. Yani Türkçesi yolda kaldık.
Nasıl? Nasıl yani? Se- servis çağırsana. Ya hem sen tamirci değil misin?
Tamirciyiz de Süpermen değiliz. Ne yapayım yani şimdi? Allah kahretsin. Süpermen gidiyor. Huu. Gel gel.
Nereye?
Ya gel. Aha gel hadi gel, oyalanma gel. Koş koş koş.
Ne yapacağız biz şimdi burada?
Ne mi yapacağız? Vallahi seni bilmiyorum ama ben odaya çıkıp biraz uyuyacağım. Bak elektrik de yok, vallahi başım da ağrıyor.
Uyuyacak mısın?
Otururuz işte burada, bekleriz.
Neyi bekliyorsun? Zaten servisin gelmesi en az iki saat. Oydu buydu falan filan. Daha sonra altı saat araba kullanacağım. El insaf ya.
Vallahi beyefendi haklı. Sadece bir tane boş odamız var.
Tek mi? Vallahi ben yapmadım. Bak vallahi ben yapmadım. Ha. Evet.
Şu hale bak. Elimizde mumlarla bir de.
Ne elimizde mumlarla? Ben mi kestim elektriği?
Ya, gerçekten büyük tesadüfler gecesi. Araba tam otelin önünde bozulsun. Otelde de tek bir oda kalmış olsun. Bak ya, tesadüfe bak sen.
Tabii canım tabii. Tabii. Ya bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sen neyi ima ediyorsun?
Açık açık söylüyorum işte. Gerçekten yemedim bu yolda kalma numarasını. Ona göre ha. Sakın aklından başka bir şey geçirme Yiğit.
Bir dakika ya. Anlamadım. Ne yani? Şimdi seni zorla buraya getiren benim ha? Öyle mi? Arabayı bozan da benim, elektriği kesen de, oteli ayarlayan da benim. Hepsi benim anasını satayım. Lan ne adammışım ben ya?
Yiğit Kozan'sın işte.
Ha tabii tabii. Yiğit Kozan'ım ben. Bu söylediklerin hiçbir alakam yok inan bana.
Ya gerçekten bunların hepsini senin ayarlamadığına niye inanmıyorum acaba?
Bak ben şimdi bu yatağa kuzu kuzu yatacağım, bir güzel de sızacağım. Ondan sonra ister inan, ister inanma. Hadi bakalım.
Bir de yatakta sen yatacaksın, öyle mi? Oldu. Ben nerede yatacağım o zaman?
Ee, boşuna dememişler Allah bir yastıkta kocatsın diye karı kocaya.
Sen şimdi görürsün yastığı.
O yatak benim Yiğit Kozan.
Yapma ya. Al senin.
Ah!
Bana bak. Kaşınıyorsun ama al sana.
Bu yatak benim dedim.
Hayır. Ben Yiğit Kozan. Ben Yiğit Kozansam bu yatakta benim.
Çatladı başım. Başım çatladı. Bu ne? Sinan sen bana mektup mu yazdın?
Ben gidip hava alayım biraz.
Yiğit. Seni affediyorum.
Anne kalk. Kalk.
İşler ne oluyor? Yavaş.
Bu ne? Sinan ne diyor? Benim kardeşim ne diyor anne?
Yavaş. Ne Sinan, ne diyorsun sen ya? Kim ne demiş, bu ne?
Yiğit. Seni bütün kalbimle affediyorum.